Elisa ormanda yürürken evden biraz uzaklaştığını fark etmiş. Neredeyim? Yine kayboldum. Biraz ileride yerde bir kuş görmüş. Aman Allah'ım, bir kuş, sen de mi kayboldun yoksa? Diye sormuş. Ben Mavi, gezinirken yolumu kaybettim, demiş Mavi Kuş. Elisa ona, endişelenme Mavi, ben varım, demiş. Mavi Kuş biraz daha sakinleşip Elisa ile konuşmaya devam etmiş. Yürürken güzel bir manzarayla karşılaşmışlar. Ne güzel bir yer burası, demiş Mavi. Dev pembe ağacı görünce çok heyecanlanmışlar. Bu ağaç çok büyük, merhaba ağaç, demiş Elisa. Pembe ağaç derin sesiyle konuşmaya başlamış. Ben yalnız bir ağacım, çok korkuyorum. Elisa pembe ağaca, korkmana gerek yok, seni tanımak istiyoruz, demiş. Pembe ağaç Elisa'ya rüzgarın sırrını anlatmaya başlamış. Rüzgar benim dostum. O bana hikayelerini getirir. Elisa rüzgarın hikayelerini anlatmasını istemiş. Rüzgarın sayesinde pembe yapraklar savrulmaya başlamış. Elisa ve Mavi pembe ağaca hayran kalmışlar. Pembe ağacın altında rüzgarla dans etmeye başlamışlar. Elisa, bu çok eğlenceli. Rüzgara bak, nasıl dans ediyor. Artık yalnız değiliz, hep birlikteyiz, demiş. Büyük bir sevinçle birlikte harika bir ekibiz diyerek dans etmeye devam etmişler. Pembe ağacın dalına konmak isteyen Mavi, Elisa'dan yardım istemiş. Elisa ve Mavi pembe ağacın dalına çıktıklarında muhteşem manzarayla karşılaşmışlar. Burada ne kadar çok gizemli yer var, demiş Elisa. Manzarayı izlerken evini görmüş ve heyecanla "İşte, işte evim orada, buldum. Teşekkür ederim pembe ağaç," diye seslenmiş. Elisa'nın evini bulmasına çok sevinmişler.